Ee, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ankara'nın Karapürçek ilçesinden hepinize saygı ve sevgiler, hürmetler. iki bin yirmi dört e, çocuklarımızın Kur'an eğitimini bu senede tamamladık Allah'ın izniyle. Evlatlarımızdan e, şu anda gelenler bunlar. Hepsi Kur'an'a geçtiler. Hepsi birer e, hoca ve hafız adayı. İnşallah iki bin yirmi beşte e, beraber e, kamp yapacağız. Bunun e, sözünü de aldık evlatlarımızdan. E, hepsi Kur'an'a geçti. Hepsi Yasin'i okuyabilecek derecede. Aynı zamanda siyer e, ve akaid derslerini de çok güzel bir şekilde başarıyla tamamladılar. Allah hepsinden razı olsun. Annelerinden ve çocuklardan. E, Rabbim Peygamber Efendimiz'e e, komşu eylesin. Rabbim e, bu tür çocuklar biliyorsunuz ki e, Kur'an öğrendiklerinde kanına, kemiğine karışıyor o Kur'an. Çocuğa küçükken Kur'an eğitimi verdiğinde kanına, kemiğine karışıyor. O yüzden e, bunlara e, kitap ödülü vermeye karar verdik. Şimdi herkes ödülünü alacak. E, biz e, yedi e, hilalciler olarak, ben de e, Merve Aycan'ı Türkmenoğlu olarak, aynı zamanda e, onların hocası da olarak bu görevi e, yapmaya e, çalışacağım sonuna kadar ve şu anda onları ödüllendirmek istiyorum. E, İlk olarak e, Buğlem kızımıza e, kitabını vermek istiyorum. Buğlem, başarından dolayı sana dört halifenin hayatını hediye ediyorum. Gel. Teşekkürler. Rabbim daim eylesin. Evet, Buğlem kızımız e, aldı. Şimdi e, Erva kızımız. Teşekkürler. E, bu da senin. Okudukça bizi hatırlayacaksın inşallah. Evet, e, erkek çocuklarımız da çok güzel e, bir performans verdiler. Maşallah, barakallah. E, aynı zamanda namazlarını kılıyorlar. Bu çok güzel bir şey. Allah Teala'nın isimlerini biliyorlar. Bunları e, söylemek istiyorum. Yani bunlar otuz yaşına, kırk yaşına da gelseler bu şeyleri çocukken öğrendikleri için e, yani bir suya yazı yazmak değil, kalplerine yazı yazmak gibi oldu. Allah daim eylesin diyelim ve e, talebemiz Miraç. Evet.
Hangi yer?
Sağ ol, teşekkürler.
İki Miraç var değil mi?
Akıllı oğlum benim. Hah, bu da senin. Evet. Şimdi e, diğer e, talebemiz e, Miray. Miray da e, aynı şekilde iki bin yirmi dört e, yaz sezonunda Kur'an eğitimini tamamladı. Kızımıza da e, kitap almayı hak kazandı. Alanlar şöyle heh, yan yana geçiyorlar. Diğer kitapları bana getirirseniz. Evet. Ee, küçük talebelerimiz var. Mirza var. Yine ayrıyette Miray talebelerimiz var. Onların kitaplarını tabii ki şu anda burada veremiyoruz. Ama diğer çanta, diğer poşette var. Ee, şu anda e, ezan da okunuyor. İnşallah Rabbim şu ezanın hürmetine bu çocuklarımızı Kur'an ve Peygamberimizin yolundan ayırma ya Rabbim. Ezanda şahit olsun. Şimdi İsmail'e e, heh, şimdi İsmail'e e, güzel bir e, kitap hediye edeceğim. Onun e, çocuğun biraz da ruh halini gözeterek vermek istiyorum. Evet İsmail, bu senin. Çok sağ ol, teşekkürler. Evet, e, şimdi e, Ferhat e, sana da çok teşekkürler. Ferhat'ımız e, çok başarılı bir çocuk. E, aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de ve e, soru cevaplarda da çok güzel, başarılı. Allah razı olsun. Gelecek sene bu çocuklar tabii ki görev alacaklar kendinden küçüklerine. O yüzden e, ona da e, kendi karakterine uygun bir e, kitap seçtim. İnşallah beğenir.
Teşekkürler.
Evet. Şimdi kim kaldı?
Diğer hepsi talebe değil.
Senin ismin Miraç'a vereceğiz şimdi.
Miraç. Ama talebe değil. Seneye inşallah.
Evet, şunu alıyorsun Miraç'cığım.
Defter ne? Bilmiyorum ki.
Teşekkürler.
Onu, onu öğrenciler değil de.
Sağ ol.
Hadi destek.
Miraç'ımız da çok başarılıydı. Aynı zamanda Kur'an'a geçen talebelerimizden bunlar.